Dışına boşaltmayalım. Tertemiz olsun. Onu şimdi kavga etmesinler. Getireceğim.
Yapacak. Süngeri çıktı gönderecek. Köpeğin içeceği su ki az bir şey var. Sen o şeyi
Dur dur. Getir gel abla.
Ha, bak bir yavru da orada var.
Şu kadar köpek vardı ya.
Sen önden git. Önce biliyorum ben bunu.
Abla buraya bir süt getirsinler ya.
Bir tane süt getir ablam buraya.
Mehmet Fatih niye gelmedin abi içeri?
Kanka niye geleyim? Bir tane buldum burada. Doğru tutuyoruz değil mi kanka?
Onlar da
Gel. O tarafa git. Ardırmış. Dikişle ameliyat ettiler, diktiler.
Şu ısırıyor bak, dikkat edin.
Yarısıyla emziriyor yani göğüsleri alındı. 3-5 memesi var, onunla emziriyor.
Şuna ne olmuş ya? Bu hasta mı?
Hangisi?
Türk Kızılayı, Seydişehir Türk Kızılayı olarak gençlik kollarımızın bu pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı olduğu dönemde insanlar sokakta olmayınca hayvanların beslenmede sorun çektiğini öğrendik. Gençlik kolları böyle bir faaliyet düzenledi. Seydişehir Kızılay Gençlik Kolları'na bu faaliyetlerinden, düşündüklerinden, bu faaliyeti gerçekleştirmelerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Mama, ekmek ve süt olarak tüm Seydişehir çevresindeki sokak hayvanlarını beslemeydi programımız. Bugün onu gerçekleştirdik. Bize destek veren ve katılan Milli Eğitim Müdürümüze, KYK Müdürümüze, aynı zamanda hayvansever Gülsen Hanımımıza çok teşekkür ediyorum. Bunu senede bir gün olarak değil, biz bugün gençleri bu konuda duyarlı kılmak üzere gerçekleştirdik. Fakat gençlerimizin bunu ömür boyu her gün Doğadaki sokak hayvanlarıyla ilgilenip beslenmeleri doğrultusunda çok şey öğrendiklerini ve bundan sonra daha duyarlı olacaklarına inanıyorum. Tüm gençlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum vermiş oldukları destekten dolayı. Dediğim gibi senede bir gün değil de eğitim ne diyelim, eğitim merhametle başlar. Gençleri görünce çok duygulandım. Gerçekten hepsinden Allah razı olsun. Yani yeni bir nesil yetişiyor diyeyim yani. Maşallah.